Her zaman olduğu gibi Trabzon'da Fenerbahçe maçına ilgi çok büyük. Tribünler tıklım tıklım dolu, teknik direktörler birbirlerine şans diliyorlar ve mücadele başlıyor. İlk dakikalarda Trabzonspor daha etkili. Dakikalar ilerledikçe ev sahibi takımın galibiyeti daha çok kovaladığını görüyoruz. İkili mücadeleleri, havadaki mücadeleleri kazanıyor ve Fenerbahçe'yi kendi ceza alanı içine hapsediyor. Metin yükseliyor, kafayı vuran Cem. Dışarı çıkan topu Fenerbahçeliler İsa ile uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Yaşar çeviriyor. Turgay bekletmeden dolduruyor. Kaleci Yaşar çıkıyor, alıyor. Bu defa Fenerbahçe karşı atakta. İsa kale ağzına güzel dolduruyor. Bahtiyar yere doğru vurunca Şenol için kolay top oluyor. Şimdi Cem'le Fenerbahçe akın deniyor ve hemen Trabzonspor defansından top çıkıyor. Bahattin sola açıyor. Küçük Şenol. İskender tekrar Küçük Şenol. Ali. Küçük Şenol'la Trabzonspor atağa devam ediyor. Metin sola çeviriyor, Mustafa atak yapıyor. yirmi yedinci dakika ortalıyor. Yaşar tek başına yükselip kafayı vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Trabzonspor bu golle bir sıfır öne geçiyor. Futbolcular da taraftarlar da sevinç içinde. Fenerbahçe karşı atakta Osman'ın kafa vuruşu direkten geri geliyor. Yine Osman. Turgay uzun vuruyor. Mustafa kovalıyor. Alpaslan kapatmaya çalışıyor. Mustafa içeriye doğru giriyor. Yaşar'ın pozisyonu offside. İkinci yarıda da Trabzonspor yine etkili. Metin'in arapasına Mustafa dalıyor, offside yok. Direğin dibine kadar götürüyor, dışarı çıkarıyor. Metin geliyor, vuruyor. Alpaslan'ın sırtına çarpan top dışarı gidiyor. Son dakikalarda Fenerbahçe'nin beraberlik çabaları, Bahtiyar'ın vuruşu Şenol'da. Bu defa Erdoğan'la atak yapıyor Fenerbahçe. Ceza alan içinde karambol, Müjdat vuruyor, Necati uzaklaştırıyor.